Bugün Haziran'ın yirmi üçü. Eğitim Bakanlığı'nın çoktan, çoktan bütün okullarda inşaatları başlatmış olması gerekirdi. Öyle bütünleme sınavını falan filan. Eylül'de tek bir okulda dahi inşaat görülmemeli. Tek bir okulda dahi. Bunu yapmak istiyorsanız eğer gerçekten artık gururla ve yani biz yaptık, tamam yasayı değiştirdik ama bakın söz verdiğimiz gibi işte okullarda sınıflar, derslikler yaptık, salonlar yaptık, kafeteryalar yaptık. Önümüzdeki yıl yani iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört eğitim öğretim yılında haftada iki gün tam gün eğitime geçmeyi planlıyor e, Eğitim Bakanlığı. Hangi kafeterya yapıldı? Ben çok merak ediyorum. Bunu gidip böyle tek bakacağım yani bütün okullara. Gidip tek tek bakacağım. Bakalım hangi okulda kafeterya yapıldı. Biliyorsunuz değil mi bu konudaki e, yetkililerin söylediğini? Zeytin ekmek yesinler şeklinde yorum yaptı. E yok, zeytin ekmek yemeyecek çocuklar. Yani ben bilmiyorum artık bunu, bu konuşmayı sanıyorum altı Şubat öncesinde yapmıştı Bakan Nazım Çavuşoğlu. Bu konuşmaya da şahit olmuştu. altı Şubat sonrasında çocuklar zeytin ekmek yesin diye bir konuşma yapmamıştır diye düşünüyorum. Yapmaz diye de düşünüyorum. Ee, en azından bunu söyleyebilirim.